Açılış konuşmasını yapmak üzere Zeki Konukoğlu Anadolu Lisesi Okul Müdürümüz Sabit Taş Hocamızı alkışlarınızla buraya davet ediyoruz.
Ee, sevgili gençler, başkanımız belediyeden bizleri arayıp gençlerle buluşma programı kapsamında sizlerle de buluşmak istiyoruz deyince bizler de mutlu olduk. Ee, bu süreçte bizim belediye ile belediyenin bizimle işleri oluyor biliyorsunuz sizler de. Ee, Zeki Konukoğlu Anadolu Lisesi olarak İnegöl Belediyesi'nin tüm etkinliklerinde Sayın Başkanım e, aktif olarak katılıyoruz.
Bugün bizlere ev sahipliği yapan başta kıymetli müdürümüz Sabit Taş müdürümüze, kıymetli öğretmenlerimize, siz, sizlere çok teşekkür ediyorum. Kapınızı açtınız bizlere. Tabii e, değerli arkadaşlar, çok uzun saatlerce belki burada kalamayacağım ama son soruyu alana kadar kalmak istiyorum. E, bu programların formatını da çok kısa bahsetmek istiyorum konuşmamın başında. Burada biz öğretmenlerimizi ve öğrencilerimizi dinlemek için buradayız. Evet, ben çok şeyler anlatabilirim. Çok yapmış olduğumuz planlamalardan bahsedebilirim. Şehre dair söyleyebileceklerim var ama ben bu şehirde yaşayan herkesin bu şehir adına bir fikri olmasını, bu şehir adına o fikirlerini, önerilerini, tavsiyelerini ve eleştirilerini bizlere ulaştırmasını istiyorum. Bunu da sadece okula geldiğimiz anda değil ya da insanların yanına gittiğimizde değil, her zaman yapmalarını istiyorum. Güncel kalmak istiyoruz ve o güncelde de bizim ne gibi problemlerimiz var, ne gibi yapmak istediklerimiz var, ulaşmak istediklerimiz var. Bunları tam olarak anlık olarak almak istiyoruz. Tabii ben önemli bir okulda olduğumun farkındayım. Burada çok değerli öğretmenlerim var, idarecilerim var. Ee, yine öğrencilerimiz açısından da şöyle bir e, başarı grafiğine baktığımda buradan iyi öğrenciler transfer ettiğimizi e, yukarıya doğru, hayata doğru görüyorum, görebiliyorum.